Pres'in gemisi bakın şurada gitmiş. Bakar mısınız şuraya? Evet, tahmin ettiğiniz gibi şu an Sevkabel limanındayım. Sevkabel Port. Burası, evet. Ve bilin bakalım ne oldu? O gördüğüm afiş meğersem 100. yıl kutlamalarına ait afişmiş. Ve 100. yıl kutlamaları da 25 Mayıs'taymış. Yani geçmiş zaten. Ben bugünü bana ve ablalık kurumuna <laughs> kurulmuş bir tuzak olarak nitelendiriyorum. Bir insanın bir gün boyunca eline attığı her yerde böyle kapalı, her şeyi kapalı, her şey geç kalmış olabilir miyim ya? Her yer kapalı. Sinir oldum. Böyle birkaç tane ufak şey var. Belki bunları gezerim. Ama burası güzel. Sevkabal'ı sevdim yani. Port olarak güzel. Galata Port'tan daha güzel ya. Öyle düşünebilirsiniz. Zaten bu da köprüsü. Burası zaten bir ada. Adacık gibi bir şey. St. Petersburg'un her yeri ada zaten. Buraya gelirken yolda da yağmur başladı. Rain City. Neyse, açarım tekrar sonra. Store gibi bir yer burası da. Kapatacağım. Mozaiğe bakın, duvar mozaiğine. Gezdim gezdim hiçbir şey. Sinirleniyorum ya. Şuraya doğru, bayrakların oraya doğru gideceğim. Yapı çok güzel bu arada. Yapıyı beğendim. Yine tur şeyleri görüyorsunuz. Sevkabal'da da turlar var. 1500 rubiden başlıyor. 1000 rubiden. Burası eski bir fabrikaymış muhtemelen. Ve fabrikayı şöyle bir kültür sanat merkezine çevirmişler. İçeride alışveriş yapma yerleri de var. İnsanlar gelip burada geziyorlar. 100. yılını kutlamış mesela burada şey. Belki konser falan da veriliyordur burada. Kültür sanat etkinlikleri oluyormuş genel olarak. Bugün hiç kendi istediğim bir şeyi yapamadım. Ne güzel duvar mozaikleri var. Burası da güzel. Eski bir fabrika burası muhtemelen. Fabrikayı böyle değerlendirmişler. Eski bir fabrikayı. Çok güzel olmuş. Aynı Müze Gazhane'ye benziyor. Daha önce gittiyseniz Kadıköy'de. Orası da bu tarz bir şey. Aynı esinlenme.
Gürcü ve Özbek yemekleri diyor. Kazan mangal diyor. Yanında da İtalyan yemekleri varmış. Boş ama. Niye boş? Bu yapılar çok güzel ya. Çok organik. Yani böyle bir şey dönüştürülmesi güzel. Bir heyhula değil sonuçta. Gereksiz büyük bir yapı değil. Geniş bir kampüs havasında olduğu için daha güzel duruyor. Ve biraz da retro duruyor. Retro durması da çok güzel tabii ki. Ayrı bir hava katıyor. Böyle. Limanda bu kadardır işte. Hani 100. yıl kutlaması varmış. <laughs> Şu içine de bakalım bari. Hazır gelmişken. Ya ben baktım da videoyu da çekeyim. Yukarıya doğru şu merdivenlerden çıkacağım. Ne? Burada alışveriş yerleri var. Çok güzel oluyor. Aa, bu ne? Şu boş bir alan bırakmış. Neden acaba hiç anlamadım. Niçin? Bilmiyorum. Evet. Aşağı iniyorum. Burası da böyle boş bir alan. Burada ne yapıyorlar acaba? Şu an merak ettim. Ama her yer kapalı gördüğünüz gibi. Ben bugün her yere geç kalıyorum. Bugün hiçbir şey tam vaktinde olmuyor. Hiçbir şeye de yetişemiyorum. Böyle saçma salak bir gün oldu bugün. Keyif almadım. Şimdi yürüyerek geri döneceğim bu yağmurda. Yağmur yağarken geri döneceğim. Şehrin neredeyse öbür ucundayım. Geri döneceğim burada. Yürüyerek.
Tam 1,5 saattir yürüyorum. Sonunda köprüye geldim. Şimdi bu köprüden karşıya geçeceğim. Vinçler var bu tarafında. Kres'in gemisi bakın şurada. Gitmiştik ya oraya. Şuraya gittik ya. Aynen, gemi orada. O geminin daha da ilerisine gittik limana. Sonra oradan geri döndük şimdi. Kapatayım, yağmur da ıslanıyor kameraya. Evet, köprüden karşıya geçtik. Şimdi buradan yürüyoruz böyle. Önümüzde bir sürü saray var. Nehir kenarında eski sarayların hepsi buradalar. Ortaköy tarafına. Oraya da o giden yola benziyor. Bir sürü saray var burada. Her yere saray yapmışlar. İmparatorların işi bu. Başka yapacak bir şeyleri yok. Ermitaj da aslında bir saray. Çar'ın kışlık sarayı. Ekim devriminden sonra orayı şeye çeviriyorlar, müzeye çeviriyorlar. Hatta bu kadar büyük olmasının sebebi de aslında saray olması. Çünkü Çariçe Katerina'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Onun böyle Avrupa'dan birçok yerden getirdiği büyük büyük sanat eserleriymiş yani. Aslında onun saraya getirdiği sanat eserleriymiş. Sonrasında bir müzeye çeviriyorlar. Sarayın kendisiyle beraber. Kamerayı çok çıkaramıyorum. Yağmur hala atıştırıyor, yağıyor. 1,5 saattir yürüyorum. Yağmur da benimle beraber yağıyor. Biraz daha yürüyeceğiz. Şöyle belki görüyorsunuz. İleride yeşilimsi bir şey var. Ermitaj orası. Bugün Ermitaj'a gitmeyeceğim aslında. Zaten saat çok geç oldu. Şu an giremem. Kapanmıştır. 1. Petro ve 2. Katerina. Turistlere anlatan birisi var. Mikrofonla konuşuyor. Tabii ki Rusça konuşuyor. Burası St. Isaac Katedrali. St. Isaac Katedrali. Burası da bronz atlı heykeli. Burada Alexander Bahçesi. Say hello.
Hi.
Hello to Turkey.
<gasps> Turkey. I have some followers from Turkey <laughs> in Instagram.
<laughs>
Have a good day.
Thank you.
<laughs> Hello.
Hello.
Kız bale figürleri yaparak şey yapıyordu. Sonra bana selam verdi. Ben de dedim ki Türkiye'ye selam söyle. Ne yapalım? Nereye gidersek gidelim. Dünyanın her yerinde Türkiye'ye selam söylememiz gerekiyor. Ve burası da Alexander Bahçesi imiş.
Это все, что я помню. Потом, короче, там что-то
Karşıya geçelim. Evet, burası da Ermitaj'ın nehre bakan arka tarafı. Bunun önünden şimdi geçeceğim. Yani geçiyorum şu anda. Görüyorsunuz ne kadar büyük olduğunu. Saraylar böyledir işte. Büyük ve içi boş. Bomboş büyük binalar. Zaten imparatorlar bir tek saray yapmaya yararlar. O yüzden böyle hepsini kocaman kocaman büyük büyük yaparlar. Girişi değil tabii, burası arka tarafı. Evet, Büyük Neva'nın kenarına geldik yine. Burası yaz bahçesi. Şu nehir. Tam burası sarayın yaz bahçesi. Şurası. Nehrin yanında. Şöyle şimdi görebilirsiniz böyle. İçine girmedim hiç. Ama harika heykeller var gibi gözüküyor ve gerçekten bir saray bahçesi olduğu belli yani. Düzeninden belli. Girsem mi acaba içine? Ama yağmur da yağıyor. Yağmur. Ben bugün hiç fotoğraf çektirmedim. Daha doğrusu buraya geldiğimden beri hiç fotoğraf çektirmemişim. Onu fark ettim. Birkaç yerde fotoğraf çektirmek istiyorum ya. Yağmur durmadı ama harika bir güneş açtı bulutların arasından. Akşam 8.30 şu anda. Şöyle biraz ağaçların arasında yürümeye devam edeyim. Biraz Nevski'ye çıkarım belki tekrar. Oradan da hostelime döneceğim artık. Hazırlık yapmam lazım akşama, çünkü yarın sabah hostelden ayrılacağım. Geceden sabaha Moskova'ya trenim var. Moskova'ya geçiyorum artık. St. Petersburg defterini yarın kapatıyoruz. Buraya kadarmış.
Geçen sefer Kazan Katedrali'nin bana neden İstanbul'u bu kadar çok hatırlattığını bulamamıştım. Şimdi buldum. Kazan Katedrali benim için bir Ayasofya gibi. Yani çok Ayasofya havası olan bir yer gibi geliyor. Şehrin simgesi olan bir yapı aynı zamanda. Devrimden önce bir katedralken devrimle beraber müzeye çevrilmiş. Sonrasında tekrardan katedral olarak <laughs> kullanılmış. Bu tabii ki size de Ayasofya'yı hatırlatmış olmalı. <laughs> Her devrim ve karşı devrim şehrin simgesel yapısında böyle bir isim değişikliği, bir amaç değişikliğine sebep olabiliyor. Kazan Katedrali de bu yüzden bana muhtemelen Ayasofya'yı çok hatırlatan bir yer.
Маленькая, на самом деле его диаметр больше 2 метров. 25, да?
Şimdi hostelime dönüyorum. Son bir kez gün gözüyle Anichkov Köprüsü. Karşıya geçelim. Buradan döneceğiz. Valizimi nereye bırakacağım onu düşünüyorum. İnşallah hostelden izin alabilirim. Hostelden izin alamazsam tekrardan tren istasyonuna getireceğim. Tren istasyonunda saklamam gerekecek. Yani tren istasyonunda emanetçiye vermem lazım ama tren istasyonundaki emanetçi de ya kartla çalışıyorsa ve nakit cash çalışmıyorsa. Neyse, oradaki birilerine belki sorarım. Belki birileri benim yerime alır. Bunu yapabilirim ya. Herhalde. Ama inşallah hostelde kalmasına izin verirler. Yani akşama kadar kalsa benim için yeterli, artar bile. Sabaha karşı trenim var. Akşam saat 8'e 9'a kadar falan kalsa hostelde. 7, hadi 7 olsun. 7'ye 8'e kadar kalsa. Akşam 8'de alırım. Tren istasyonuna gelirim. Bir turda tren istasyonunda bırakırım. Sonra gezerim. Çünkü trenim sabaha karşı 5'te. Şöyle harika mozaiklerin olduğu bir parka geldim. Çok güzel. Aman tanrım. Mozaik parkı gibi bir yer burası. Ah, çok hoş.
Bakar mısınız? Çok güzel. Duvarları da böyle. Duvarlara bakar mısınız? Ay. Burası bayağı ara sokakta bir yer. Ama aynı zamanda çok güzel bir yer. Galiba burada mozaik yapım merkezi gibi böyle kursu gibi bir şey var herhalde. İnsanlar o yüzden böyle her tarafı mozaiğe bulamışlar. Bakar mısınız şuraya? Mozaik müzesiymiş burası. Ama kapalı sanırım çünkü kimse yok. Ay keşke birileri olsaydı şu anda. Gibi. Excuse me. Şimdi gitti. Beni duymadı. Keşke fotoğrafımı çeker misiniz diyecektim. Birisi olsaydı da fotoğrafımı çekseydi keşke ya.
A few moments later.